Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emre. Teknik Family kanalından TFP'ni arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 25 tane deste açacağız arkadaşlar. Bu materyalleri de başka videoya şey yapacağım, bu kasalarda. Diğer videoya. Evet arkadaşlar, bir M4'e bir şey istiyoruz ya. Bir Sultan, Kral Kobra falan. AWP dijital de olabilir. Bakalım flash, tamam. Arkadaşlar şimdi totem motem diyorlar, bir deneyelim. 12'ye girelim mesela. Açalım. Güzel, 4 tane nadir. M4'e üst eklenti de istiyoruz arkadaşlar. M468'e. Bir daha açalım. 5 tane böyle üst üste açacağım. Bir daha açalım. Efsane, hadi bakalım. Of. Biz de insan bir efsane görünce bir heyecanlanıyor. Yani deste açanlar bilir. Bu arada zaten skin vardı sanırım. Bunu da açınca başka bir sunucuya geçeceğiz. Yani öyle oluyor diyorlar, bakalım. Hayır. Şöyle yavaş yavaş da açalım. Arkadaşlar bu kadar efsanevim var. Efsane. Mesela şu Digger Diesel, ya söylemedim. Desert Eagle Sultan çok güzel arkadaşlar. Onunla videosu gelebilir. Fener falan kill gelebilir. Bunlar gelebilir. Tamam. Şimdi şöyle bir şeyler yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle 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 şöyle. O hadi bir efsane. Bak bu sefer çok hoşuma gitti. DSR1'e en azından Sultan Lazer yani. Sultan en azından abi ya. Hadi. Uf, 4 yaygın abi. Altın deste bu ya. En azından bir ender çıkması lazım. Oo, bir efsane de hadi bakalım. PP Bizon'a Vendetta. Çok iyi oldu bu. PP Bizon kullanmıyoruz ama en azından Vendetta. Sig 552 de saf kırmızı da güzel. Bu sunucu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bir efsane AWP dijital. AWP dijital. Of abi süper. AWP dijital. Çok iyilendi, istediğim çıktı. M4'e Vendetta istiyorum arkadaşlar. Allah'tan keşke başka bir şey isteseydim ya. Bu sunucu çok uğurlu geldi arkadaşlar. 5 tane daha açacağım hadi. Vendetta çıktı abi ya. Şey Vendetta diyorum. Hadi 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 hadi. Abi bu sunucu hadi bir efsane. Şimdi efsane gelecek ama bakın arkadaşlar. Görün bakın.
Veya şimdi gelecek. Evet, fırtına çıktı. Bunu da açtıktan sonra sunucu değiştireceğim. Hadi bir efsane. Abi ya. Üst üste verdim, bir daha da vermedim zaten. Hayır. Evet. Evet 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 evet. Bakın bak, bu sefer güzel yükleniyor da kaldı. Üst eklenti hadi M4'e. Aynı de skin herhalde ya Bora 12'deki. Sen daha çıktı. Yes. Oo, bir efsane daha, hadi bakalım. AK-47 zehir. Uf abi, çok güzel şeyler çıktı ya. Hadi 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 hadi. Abi şu 5 olana, 5 tane kalana kadar burada açacağım. Neyse arkadaşlar, kasaları da bu videoda açalım. Böyle güzel şeyler çıkınca Desert Eagle Galaxy zaten vardı arkadaşlar. İade ederim belki hani 5 ender. Hayır. Öylesine bir sunucuya tıkladım. Hadi 5 tane bir efsane, hadi be. Bir efso patlat. M4'e Vannet de istiyorum ben arkadaşlar. Ortamda işte bir sultan falan bir desen istiyor M4'e. Güzelinden. Ya Kral M3. Kötü. Sunucu pek uğurlu gelmedi ya. Sunucu pek uğurlu gelmedi. Klan 1'e geçelim. Deste 2 tane. Hadi son 2 tane. Nadir, evet. Trabzon. Oo, Trabzonsporluyum. Ama bir M4 olsaydı. Ya Efso patlamadı sonuncu da ya. Paslı. Vay Pitbull. Güzel şeyler çıktı arkadaşlar en azından. Bayağı bir efsane çıkarttım ya. Kaç tane çıkarttım? 1 5 6 tane falan çıkarttım ya. Abi dijital abi çok iyi oldu ya. Gerçekten arkadaşlar. Yani bir AWP M4'de bir efsane istiyordum. Desen olarak. Bu çok iyi oldu. Yani istediğim şey geldi. Oo, X de lazermiş. Şöyle bakalım mesela. Saf yeşil de güzelmiş ha. AK-47 geliyor. Evet, zehir arkadaşlar. Efsane bir desen. Çok iyi be. AWP dijital. Zoom falan istemiyordum ben, sadece işte bir efsane desen falan istiyordum. Çok iyi oldu arkadaşlar. M4'e üst eklenti çıkmadı. Canımız sağ olsun.
Burada çıkartmalı Pitbull'u sevdim. Bu daha güzel. Evet arkadaşlar. Sonra geçelim kasalara. Evet. %30. Yani bir iki tane açalım. İki bundan bir ondan olsun. İki tane açtık sanırım. Aynen. Uf, çok kötü geldi ya. Bütün şansımı zaten kullandık. Hayattaki bütün şansımı. Gerçekten hayattaki bütün şansımı kullandık. Yani umudu kestim ben şu an. İyi, %50 çıktı. İki tane daha bundan açalım. Sonra bir tane şeyden açalım. Hızlı hızlı açıyorum. Belki bir güzel şey çıkar diye. Abi çıkmadı ya güzelinden. Şunları da açalım. Tamam. Şuradan kasa açalım iki tane. Çok kötü çıktı %15. Uuu, 7 günlük ama %30 olsaydı sevinirdim. Çok kötü abi. Bak bunu da açtım hadi. Çok kötü şeyler çıktı ya materyal kasasında. Ortağım da açtı. Neredeyse hiçbir şey çıkmadı dedi. Gerçekten de öyleymiş yani. Açalım. Tamam. Mesela bombayı artı 5 yapabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gerçekten güzel desenler çıkardık. Bir M4'e bir Sultan ve şey çıksaydı veya Kral Kobra çok sevinirdim. Neyse, bunlar da iyi arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.